اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm değerli muhterem kardeşlerim. Bugün e, Kur'an Arapçasını öğrenmenin e, zor veya kolay olması konusunda genel kanı olarak insanların yanlış düşündüğünü ifade etmek üzere bir video çekmek istiyorum. Hazırlamış olduğum bir metin var. O metin üzerinden sizlerle görüşlerimi paylaşacağım inşallah. Kur'an Arapçası öğrenmek sandığınız kadar zor değil. Yeni bir dil öğrenme düşüncesi yetişkinler için bazen göz korkutucu olabilir. Hele ki bu dil Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu Arapça olunca birçok kişi acaba başlayabilir miyim endişesine kapılıyor doğal olarak. Fakat içiniz rahat olsun. Kur'an Arapçasını öğrenmek sandığınız kadar zor değil. Bunu şimdi sizlere izah etmeye çalışacağım. Doğru bakış açısı ve biraz da sabırla bu kutsal dili, Allah'ın kelamını Kur'an Arapçası boyutunda, tüm Arapçayı kastetmiyorum, bu kutsal dili anlamanın manevi hazzını siz de yaşayabilirsiniz. Şimdi bu videoda Kur'an Arapçasının kolaylaştırıcı, neden kolay olduğunu, kolaylaştırıcı yönlerini ve öğrenmenin getireceği o derin manevi faydaları sizlerle samimi bir şekilde paylaşmak istiyorum. Kur'an Arapçasının kolaylıkları, kolay yönleri nedir? Arapçadan hangi yönlerle ayrılmaktadır? Biraz bundan bahsedelim. Kur'an Arapçası günümüzde modern Arapçaya kıyasla daha sınırlı, bakın sınırlı, tekrar eden, frekansı çok yüksek, tekrar eden bir kelime dağarcığına sahiptir. E, bu aslında öğrenen için büyük bir avantajdır. Mesela sınırlı kelime haznesi vardır. Tüm Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık iki bin farklı kelime var. Yaklaşık iki bin kelime. Bu sayı modern Arapçadaki on binlerce kelimeyle kıyaslandığında oldukça mütevazi kalıyor. Kelime sayısı sınırlı olunca hepsini tek tek ezberlemek gözünüzü korkutmasın. Zamanla metni okurken bu kelimelerin tekrar tekrar karşınıza çıktığını göreceksiniz. Sık tekrarlar var. Nedir bu? Şimdi Kur'an'da az sayıda kelime defalarca kullanılmaktadır. Toplamda yetmiş binden fazla kelime geçmesine rağmen, bakın toplamda Kur'an-ı Kerim'de yetmiş yedi binden fazla kelime geçmesine rağmen Bu büyük sayıyı aynı kelimelerin çokça tekrar etmesi oluşturmaktadır. En sık kullanılan yaklaşık beş yüz kelime. Bakın, yaklaşık beş yüz kelime tüm metnin yüzde seksen ikisini oluşturmaktadır. beş yüz kelime sadece metnin, Kur'an'ın yüzde seksen ikisini oluşturmaktadır. Hatta yaklaşık iki yüz yetmiş beş kelime öğrenerek Kur'an'daki kelimelerin yüzde seksenini anlamak mümkün. Bu sık tekrar öğrendiğiniz bir kelimeyi pekiştirmeniz ve her gördüğünüzde tanımanız için muazzam bir fırsat sunmaktadır. Bir kelime öğrendiğiniz zaman, Kur'an'da geçen bir kelime öğrendiğiniz zaman onu defalarca karşınızda görüyorsunuz, defalarca görüyorsunuz bir metinde ve dolayısıyla tekrarı da çok olduğu için öğrenmek de kolay oluyor. Ezberlemek ve o kelimeyi hatırlamak da kolay oluyor. Tanıdık kelimeler var. Yani bu kapsamda tabii tanıdık oluyor kelimeler. Nedir bunlar mesela? Kur'an Arapçasındaki pek çok kelime aslında bize o kadar da yabancı değil. Türkçe'de yıllardır kullandığımız ilim, melek, tefekkür, inkar gibi kelimelerin hepsi Kur'an'da zaten bulunmakta ve Kur'an'ın dilinde bize hediye olarak sunulmaktadır. Dolayısıyla kelime haznesinin önemli bir bölümüne zaten aşinayız. Bu tanıdık kelimeleri görmek, ben bunu biliyorum diyerek motivasyonunuzu da emin olun arttıracaktır. Görüldüğü gibi Kur'an Arapçasının kelime yönü düşündüğünüzden daha ulaşılabilir bir hedef sunuyor. Yüzlerce sayfalık modern bir romanı anlamak için binlerce kelime gerekirken Kur'an-ı Kerim'i anlamak için birkaç yüz kelimeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Sadece birkaç yüz kelimeyle yola çıkmak yeterli olabiliyor. Üstelik bu kelimelerin birçoğu zaten dualarınızda, günlük dilinizde yer etmiş kelimeler. İşte bu durumda kelimeleri de bildiğiniz ve aşina olduğunuz için öğrenmek de kolay oluyor. Kelime engelini aştıktan sonra geriye bir tek dil bilgisi, yani gramer dediğimiz dil bilgisi meselesi kalıyor. Peki Arapçada gramer gerçekten sanıldığı kadar korkulacak kadar zor mu? Aslında değil. Aslında değil. Bize hep yanlış öğrettiler. Gramer yapıları zamanla kolaylaşır. Başlangıçta Arapçanın gramer kuralları gözünüzü biraz korkutabilir. Normal. Çünkü yeni bir dil, yeni bir e, yabancı bir dil bize. Farklı fiil çekimleri, eril, dişil, kelime yapılar, yani erkek dişi, Arapçada var bunlar Türkçeden farklı olarak. Eril, dişil, kelime yapıları veya cümle dizilimleri ilk bakışta karmaşık görülebilir. Ancak unutmayın, zor gibi görünen bu gramer yapıları Kur'an'ın metniyle haşır neşir oldukça tanıdık hale gelir ve daha kolay kavranır. Bunu destekleyecek birkaç noktaya değinmek istiyorum. Öncelikle Kur'an Arapçasını öğrenirken akademik bir dil bilgisi yüküne girmeniz şart değil. Temel birkaç kuralı dil bilgisinin detaylarına boğulmadan, teknik terimlere fazla takılmadan öğrenebilirsiniz. Örneğin İsim ve fiil, isim cümlesi ve fiil cümlelerinin yapılarını, fiil çekimlerini ve basit cümle kuruluşlarını günlük hayattan bildiğiniz örnekler ve pratik yöntemlerle kavramak mümkündür. Yani dil bilgisi çalışmak, gözünüzde yıllarca sürecek ağır bir akademik çalışma olarak büyümesin. Pratik ve anlaşılır bir yaklaşımla kısa sürede önemli mesafe alabilirsiniz. Diğer bir kolaylaştırıcı etken zaten ezbere bildiğimiz Kur'an'ın sureleri ve dualarıdır. Aslında her gün namazlarda okuduğumuz kısa surelerde geçen dil yapıları bize yabancı değildir. Mesela günlük namazlarda defalarca okuduğumuz Fatiha suresine bir de dil bilgisi açısından bakın. İnanması zor gelebilir ama her gün kırk defa okuduğumuz Fatiha suresi Arapça dil bilgisinin neredeyse tüm temel konularını içine almakta, içinde barındırmaktadır. Bildiğiniz bir metin üzerinden bu kuralları keşfetmek, yepyeni bir konuyu öğrenmek çok daha kolaydır. Aynı şekilde İhlas suresi, Ayetel Kürsi gibi sık okunan dualar veya sureler de fiil çekimleri ve cümle yapılarında tekrarı çokça karşımıza çıkarmaktadır. Ezbere bildiğimiz bu metinlere biraz dikkatli baktığımızda sözlük veya mealli Kur'an yardımıyla kelime kelime incelediğinizde ilk başta zor gelen kuralların aslında ne kadar tutarlı ve ne kadar öğrenilebilir olduğunu fark edeceksiniz. Zamanla Kur'an'da geçen kelimeleri ve dil bilgisi yapılarını öğrendikçe ayetleri okurken zihninizde bir ışık yanmaya başlayacak. Her tekrar, her bir aşinalık beyninizde yeni bir bağlantı kurar ve anlamayı kolaylaştırır. Sonuçta gramer ezberlenmesi gereken bir konu, bir kurallar listesi olmaktan çıkıp okuduğunuz ayetlerde canlı bir şekilde işte bu diyerek tanıdığınız doğal bir parça, doğal bir metin haline dönüşür. Bu aşamaya geldiğinizde Kur'an'ı anlayarak okumanın kapıları ardına kadar açılacak. İşte o noktada öğrenmenin sağlayacağı o manevi hazza dair ilk tohumlar da filizlenmeye başlayacak inşallah. Manevi haz ve ibadette derinlik konusuna da şöyle bir değinecek olursak, şimdi Kur'an Arapçasını öğrenmenin en güzel taraflarından biri ruhunuza dokunan manevi kazanımlardır. Sadece entelektüel bir uğraş olarak değil, kalbi bir yolculuk olarak düşünün. Anlamını bilmeden de Kur'an okumak elbette huzur verici bir ibadettir. Sevaptır, çok çok büyük sevaptır. Ancak Allah'ın kelamını anlayarak okumak bambaşka bir haz ve derinlik sunmaktadır. Şöyle bir düşünün. Namazda Fatiha suresini okurken her kelimenin manasını kalben hissettiğinizi, hissedebildiğinizi şöyle bir düşünün.
Bu namazlarınıza konsantrasyonunuzu ve huşuyu arttıracak, ibadetlerinizi adeta bir üst seviyeye taşıyacaktır. Artık sadece dilinizle değil, kalbinizle de elhamdülillah diyeceksiniz inşallah. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz derken içten bir teslimiyet hissedeceksiniz. Kur'an'ı orijinal dilinden anlayarak okumak insana derin bir manevi tatmin duygusu vermektedir. Çünkü bu sayede kul Rabbinin mesajını doğrudan onun dilinden, onun kelamından dinlemiş oluyor. Tercümeye ihtiyaç duymadan ilahi kitabın her harfinde kendi yüreğinize inen anlamı fark ediyorsunuz. Bu imanınızı güçlendirirken Allah'a bağlılığınızı da kuvvetlendiren bir tecrübe oluyor. Öğrendikçe her yeni sure veya ayette keşfettiğiniz anlam katmanları sizi heyecanlandıracak ve daha fazlasını öğrenmek için sizi daha büyük bir isteğe sevk edecek. Şevkle başladığınız bu işe daha büyük bir şevkle devam edeceksiniz. Üstelik kazandığınız bu birikim sadece size değil, çevrenize de fayda sağlar hale gelecek. Aile içinde veya dost meclislerinde Kur'an üzerine anlamlı paylaşımlar yapabilmek hepinizin maneviyatını zenginleştirecek. Unutmayın, Kur'an'ı öğrenmek ve öğretmek en kıymetli sermayelerden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizleri teşvik ederek şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bu yolda ilerlerken elde edeceğiniz manevi haz belki de tarif edebileceklerimizin çok ötesinde. Bizzat yaşamanız gereken bir duygu. Her bir harfine on sevap vaat edilen bir kitabı artık anlayarak okumak gönlümüzde tarifsiz bir huzur ve sevinç bırakacak. Evet, bu anlattıklarımızın artık son kelamlarını da şöyle söyleyerek bitirebiliriz. Sonuç olarak yetişkin yaşta Kur'an Arapçasını öğrenmeye başlamak gözünüzü korkutmasın. Belki yolun en başında zor gibi görülebilir. Ama gördük ki Kur'an'ın dili bize zannettiğimizden çok daha yakın ve anlaşılır. Sınırlı ve sık tekrarlanan kelimeler bizim kelime haznesiyle, yeni kelimeler öğrenmemizle, tanıdık ifadeleriyle de alışıldık gramer yapılarıyla Kur'an Arapçası azimli her gönlün fethedebileceği bir hazinedir. Üstelik bu hazineyi keşfetmek insana dil becerisinden öte derin bir manevi doyum sunmaktadır.
İlk adım atmaktan çekinmeyin. Ufak da olsa bugün başlayacağınız bir çalışma yarın Allah'ın izniyle anlam dolu bir okuma zevkine dönüşecektir. Sabırla ilerlerken her küçük başarıyı kutlayın. İlk ezberlediğiniz kelime, anladığınız ilk ayet, şükre dalarak okuduğunuz ilk sure. Bu adımların hepsi sizi daha da motive edecek. Zamanla Kur'an'ın sizi çağıran o sıcacık diline iyice aşina olduğunuzu fark edeceksiniz. İçten inanıyoruz ki başarılı olacaksınız. Çünkü samimiyetle gayret edenleri Allah kendi kelamından mahrum bırakmaz. Yolunuz açık, gönlünüz ferah olsun. Kur'an'ı anlama yolculuğunuz kutlu ve daim olsun. Bu konuda da bizler elimizden geleni yardımı sizlere yapmak için hep yanınızda olacağız. Derslerimizde anlattıklarımızla hep size bu konuda destek olmaya çalışacağız. İnşallah Teala hepimiz Kur'an-ı Kerim'i okurken anlamanın verdiği o hazı da yaşama bahtiyarlığına nail oluruz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum ve Allah'ıma, Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'a emanetsiniz.
Muhterem kardeşlerim, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve lütfen videoları beğenmeyi unutmayın.